Mutfağımdan herkese selamlar. Kanalıma, mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere mevsim sebzeleriyle hazırlayabileceğiniz suyuna ekmek banmalık tek başına olacak harika bir ana yemek tarifi hazırladım. Lokum kıvamında harika bir türlü yapıyoruz. Buyurun hemen tarife geçelim. İlk etapta hangi malzemeleri kullanmışım bunu göstermek istiyorum. Dilerseniz burada bir ekran görüntüsü alabilirsiniz. Sizlere kolaylık olsun. dört adet domates kullandım. üç adet patates kullandım. Bir avuç kadar taze fasulye kullandım. üç adet patlıcan, üç adet sivri biber, bir tane kuru soğan, bir adet de kapya biber kullandım. iki diş de sarımsağımız vardı. Patlıcanları alıcı olacak şekilde soydum. Bu şekilde uzun uzun olacak şekilde doğruyoruz. Ne çok kalın olsun ne de çok ince olsun patlıcanlarınız. Bu boyutlarda olursa hem yemeğin içindeki görüntüsü güzel olacaktır hem de tam pişmiş olacak, lezzeti güzel olacaktır. Patlıcanlara uyum sağlasın diye patatesleri de aynı şekilde uzun uzun doğruyorum. Dilerseniz tüm malzemeleri küp küp de doğrayabilirsiniz. Çok fazla ince olmayacak şekilde patatesleri doğradım. Biberlerimizi de yemeklik olacak şekilde doğradık. Kuru soğanları yemeklik olacak şekilde doğruyorum. Tencerenin içerisine bir miktar sıvı yağ ilave ediyorum. Sıvı yağı burada az kullanıyoruz. İçerisine bir tatlı kaşığı biber salçası ilave ediyorum. Kokusu çıkana kadar salça ve soğanı güzel bir şekilde kavuruyoruz. Ardından içerisine fasulyeleri ilave ediyorum. Ocağın en kısık gözüne alıyorum. Diğer malzemeleri kızartana kadar yavaş yavaş fasulyemin rengi dönene kadar kavuruyoruz. Gözünüz yine fasulyenin üzerinde olsun. Yakmayın fasulyeyi. Patatesleri çok fazla kızartmadan kabuk tutması yeterli olacaktır. Bu şekilde al olacak şekilde kızartıyoruz. Aynı şekilde biberleri de al olacak şekilde kızartıyorum. Çok lezzetli bir yemek oluyor. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Birbirinden güzel tariflerim var. Mutlaka göz gezdirmenizi tavsiye ediyorum. Patlıcanları da al olacak şekilde kızarttım. Fasulyemi rengi dönene kadar güzel bir şekilde kavurdum kısık ateşte. Domatesin kabuklarını soydum. Yemeklik olacak şekilde doğradım. Aynı şekilde sarımsakları da doğradım. Şimdi yemeğimizi birleştirme aşamasındayız. Fasulyenin üzerine domatesi aldım. Üzerine patatesi kat kat olacak şekilde diziyoruz. En üstte de patlıcan ve biberleri alıyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar tuz ilavesi yapıyorum. Domatesli yemeklere bir tatlı kaşığı kadar şeker ilave ederseniz lezzeti çok daha güzel oluyor. Bir çay bardağı da kaynar su ilave ediyorum. Hafif sulu kalırsa yemeğiniz güzel olacaktır. Yemeğimiz kaynayana kadar bekliyoruz kaynamasını. Kaynadıktan sonra altını kısıyorum. Yemeği bu aşamada bir tur karıştırıyoruz. Ondan sonra yemeği hiç karıştırmıyorum. Birçok takipçim yemeklerim çok lezzetli oluyor ama görüntüsü sizinki gibi olmuyor diyor. Yemekleri çok fazla karıştırmam ben. O yüzden görüntüsü güzel oluyor. Karıştırdıktan sonra altını en alta kısıyorum. Kapağını kapatıyorum. Yavaş yavaş Bir yirmi beş otuz dakika kadar yemeğin pişmesini sağlıyorum. Altını kapattıktan sonra üzerine bu şekilde hafiften zeytinyağı gezdiriyorum. Bir on on beş dakika kadar dinlenirse lezzeti çok çok daha güzel oturur. Yemeğimiz hazır. Mutlaka yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi sizlere porsiyonlanmış haliyle de göstermek istiyorum. Yaptıktan sonra da yorumlarınızı bekliyorum. Mevsim sebzeleriyle hazırlayabileceğiniz harika bir yemek oluyor. Yanına dilerseniz bir pilav da yapabilirsiniz. Ben yanına hiçbir şey hazırlamıyorum. Sadece cacık yapıyorum yanına. Muhteşem oluyor. Yapacak olanlara afiyet, bal şeker olsun. Porsiyonlanmış haliyle de yemeğimiz bu şekilde. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kendinize iyi bakın.